Ya Seyyidena Habiballah والسلام عليك خلق الله. يا
الرحمن الرحيم. إن الله مع الصابرين. ولكن لا تشعرون.
Cümle işte her kula.
Şerif'in müellifi Süleyman Çelebi'nin ruhu için hasaten Soma faciasında şehitlik mertebesine eren kardeşlerimiz için Allah rızası için El Fatiha.
وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل.
عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ذنوبنا بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين يا رب العالمين. Ey kemal sıfatlarla muttasıf olan Allah'ım, ey bizleri yoktan yaratan Halik-i Zülcelal vel Kemal sahibi olan Rabbimiz, geldik, Allah'a döndürüleceksiniz.
وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنْفُسِ وَالثَّمَرَاتِ. Şüphesiz sizi sınayacağız. Muhakkak korkuyla, açlıkla, mallarınızdan eksiltmek suretiyle en yakınlarınızı, eşlerinizi, kocalarınızı, çocuklarınızı almak suretiyle sınayacağız. Mübarek eyle ya Rab. Seyyiatlarını affeyle ya Rab. Hasenata tebdil eyle ya Rab. Allah'ım onlar gittiler. Onların şehadetlerini şahidiz. Arkadaşları şehadet getirdiklerini, salatü selamlarla emaneti Azrail'e teslim ettiklerini ifade ediyorlar Allah'ım. Biz de şahidiz. Biz de onların acısını paylaşıyoruz. Onların ruhları bedenlerinden önce çıktı o madenlerden. حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب برحمتك يا ارحم الراحمين. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
Bildiğiniz gibi bundan 5 gün önce Manisa Soma ilçesinde çok elim bir kaza sonucunda 301 tane vatandaşımızı şehit vermiş bulunuyoruz. Ben kendilerine Allah'tan rahmet diliyorum. Geride kalanlarına, yakınlarına, ailelerine, eşlerine, çocuklarına ve tüm milletimize başsağlığı diyorum. Beklenmeyen ve umulmayan bir kazaydı. Tabii bu kaza neticesinde alınması gereken tedbirleri hükümet yetkililerimiz, devletimiz orada kurtarma çalışmalarını bugün itibariyle tamamladılar ve inşallah bu kazadan gerekli dersler alacağız. Bundan sonra böyle olayların yaşanmaması için ne gerekiyorsa yapılacak. Ben bu vesileyle bizim millet olarak yapmamız gereken sevinçleri paylaşmak, acıları paylaşmaktır. Bugün de bu manada Sivaslı hemşerilerimiz, gençlik kollarımızın öncülüğünde yapmış olduğu programla hem onların acılarını paylaşmak, hem onlara hayır dualarda bulunmak üzere böyle bir program tertip ettik. Ben bu vesileyle katkı sağlayan, buraya gelerek programa katkı sağlayan ve programın organizasyonunu yapan gençlik kollarımıza, teşkilatımıza çok teşekkür ediyorum. Temennimiz odur ki Allah bir daha böyle sınavlarla bizleri sınamasın, bu tip olaylarla karşılaştırmasın. Ama takdir ilahi, her nefis ölümü tadacaktır. Ölümün her türlüsü erkendir ve beklenmeyendir. Ama biz inanan insanlarız. Bir şekilde ruhumuzu Hakk'a teslim ediyoruz. Ama dediğim gibi oradaki Soma'daki kardeşlerimize, 301 kardeşimize Allah'tan gani gani rahmet diliyoruz. Onlar inşallah şehitlik mertebesine ermişlerdir. Geride kalan tüm yakınlarına da başsağlığı diliyoruz. Devletimiz, hükümetimiz her zaman onların yanında olacaktır. Ben bu vesileyle tekrar Kaza neticesinde vefat eden madencilerimizi rahmetle anıyor. Geride kalanlara ve aziz milletimize başsağlığı diliyor. Teşekkür ediyorum.
Öncelikle Soma'da vahim kaza sonucu hayatını kaybeden 301 madencimize Allah'tan rahmet diliyorum. Tüm Soma halkına, tüm milletimize ve onların yakınlarına başsağlığı ve sabır diliyorum. Gerçekten büyük bir kaza idi. Ancak Türk milleti bu kazadan sonra da birliğini, beraberliğini, duyarlılığını gösterdi ve ülkemizin her tarafında bu kaza neticesinde hayatını kaybedenlere dualar, namazlar, yardımlar çığ gibi yağıyor. Dolayısıyla bu günler acı günler, diğer taraftan da milletimizin büyüklüğünü gösteren günler. Sivas'ta da İl Gençlik Kollarımızın öncülüğünde bir program bugün icra ettik. Sivas halkımız rağbet etti, katıldı ve Soma'yla, orada şehit olanlarla bir ve beraber olduğunu gösterdi. Bu duyarlılıktan dolayı öncelikle Sivas halkımıza teşekkür ediyoruz. Organizede emeğe geçen gençlik kollarımıza, tüm teşkilat mensuplarımıza teşekkür ediyorum. Vefat edenlere Allah rahmet etsin diyorum. Türk milleti olarak biri hepsi, hepsi biri için bu şekliyle bu acı günlerin altından da kalkacağımızı burada ve bundan sonraki günlerde göreceğiz. Bunun için de milletimizin başı sağ olsun diyoruz. Milletimiz var olsun diyoruz.
Hayatını kaybeden 301 vatandaşımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Kederli ailelerine başsağlığı diliyorum. Tüm milletimize başsağlığı diliyorum. Allah inşallah bir daha bu acıyı bizim milletimize yaşatmaz. Tüm İslam alemine yaşatmaz. Ben de bu programı organize eden Gençlik Kolları Başkanımıza ve Teşkilat Başkanımıza teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Bundan sonra yapmamız gereken şey şehitlerimizi rahmetle anmak, duayla anmak, bu şekilde anmak. Onun ötesinde onlara faydalı olabilecek şey bu olduğuna inanıyorum. Tekrar hepinize teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Sayın Milletvekilimiz, İl Başkanımız, Belediye Başkan Vekilimiz, AK Parti Gençlik Kolları Başkanlığı olarak Soma'daki üzücü duruma duyarsız kalmak istemedik. Bugün burada binlerce vatandaşımızın katılımıyla inşallah bir program düzenledik. Kur'an-ı Kerimler okuduk, okumuş olduğumuz hatmi şerifleri dualadık. Mevlid-i Şerif okuduk ve gıyabi cenaze namazı kıldık. Bu anlamda tabii şehit olanlarımızın acısı taze, üzülmemek elde değil ama şehitlik de her insana nasip olan bir şey değil. Ben mekanlarının inşallah cennet olacağını düşünüyorum ve önümüzdeki süreçte bu tip acıların tekrar yaşanmamasını umuyorum. Katıldığınız için hepinize çok teşekkür ediyorum.